Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsung Smart yazısı ekrana geliyor ve tekrardan gidiyor. Bu arızayı daha önce yapmıştık ama televizyon farklı bir modeldi. Marka aynı, arıza aynı ama buradaki arıza modele göre değişecek. Bunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Diğer videomdan gelen bu televizyon daha önceki arızasında NAND flash arızasıydı. Yine açılıp kapanma sorunu aynı şekilde. O videomu izleyerek gelen bir müşterimin televizyonu. Ona da izah ettim ama kafada soru işareti kalmasın diyoruz ve bu arızayı da birlikte çözelim bakalım. Bu modeldeki sıkıntı aynı arızayı nasıl verebiliyor, birlikte inceleyelim. Evet, 40D6510 serisi beyaz bir televizyon. Zamanında özel üretilmiş televizyonlardan, ara ürün dediğimiz ürünlerden bir tanesi. Evet. LED'lerimizi alalım. Şöyle çarpmasın bizi. Panel arızası neden oluyor diye çok soruyorsunuz dostlarım. Islaklıktan oluyor. Nemden oluyor. Sıvı teması diyoruz. Bakın bant ıslaktır. Zamanla bu içindeki kimyasalı sıvıya çevirir. Ve sıvılar da buralarda pislikler ve lekeler bırakır. Bunlar da en ufak kısa devrede panelde çizgi atar, görüntü kaybına neden olur veya açılıp kapanmasına da neden olabilir ama şu anki arızamız bu değil. Bunları da sökmüşken temizleyeceğiz. İzole bantı var böyle. Açılmış, daha önce tamir edilmiş bu yani. İşin tuhaf tarafı var ya, sökülmüş ya, yanlarına hiç vida atılmamış bir daha toplanırken. <laughs> Ulan var ya.
Bak bir tane burada var. Buraya bir atılmış. Burada yok. Burada yok. Buraya atmış. Hadi bakalım bunları sökelim. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Diyeceksiniz ya usta ölçmedin, biçmedin, anasını satayım kafana göre söktün. Arkadaşlar tecrübelerimi paylaşıyorum sizinle. Daha önceki videolarımda da çok detaylı detaylı anlatıyorum. Her videoda detaya girdiğim zaman video 15-20 dakika oluyor. Çıkamıyorum işin içinden. Artık direkt sorun odaklı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi televizyonumuz çırılçıplak kaldı. Şimdi ledlerini takalım. Az önce çarpılmayalım diye çıkarmıştık. Şimdi enerji vereyim tekrar. İzleyelim dostlarım. Arızayı görelim. Evet. LED'in bu kısmı yanmadı. Bu kısmı yanıyor. Evet. Bu da öyle. Şimdi burada bakın. Tamam. Demek ki aynı model olup aynı arızayı verip farklı bir arıza çeşidiyle karşılaşabiliyoruz. Şimdi dostlarım bu videoyu neden çekiyorum? Ben bu videoyu çekip müşteriye attığımda bana abi senin videonu izledim, NAND flash yazıyorsun, kurtarıyorsun. Abi diyorum belki başka bir arızası vardır dediğimde hemen karşı tarafta soru işareti oluyor. Allah Allah, videosu var, NAND flash değişiyorsun, nasıl başka arıza çıkabilir? Hani kafada böyle bir soru işareti olmasın. LED'de çıkabilir arıza, panelde çıkabilir, NAND flash'ta çıkabilir. Şimdi devam edelim. Evet dostlarım, umarım konu anlaşılmıştır. Şimdi fişini çekelim. Hala tık tık röle sesi geliyor. Şu an deşarj işlemi tamamlandı. Biz yine emniyete alalım abi kendimizi. Çekelim şunun fişlerini. Çok pis çarpıyor abi kondansatör. Tadını çarpılan bilir. Abo, böyle bir çarpılma yok. Şimdi ledleri sökeyim, bir de yakından inceleyelim.
Normalde 4 vida çıkması gerekiyor. 5 vida. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 vida. Bu tarafta 2 vida çıktı. Demek ki daha önce bu ledler değişmiş. Peki nerede hata yapılmış bu ledler? Değişmiş mi? Evet. Değişmemiş. Size şimdi işin ibneliğini göstereceğim. Yani burada sansür koymayacağım. Tamam mı? Bu işin kahpeliğini göstereceğim size. Ondan sonra bizim gibi esnafa ağza alınmayacak sözler söylüyorlar abi. Ben şimdi size bunu, ben de yeni fark ettim. Müşterime de göstereceğim. Böyle kahpelerin yüzünden, tamam mı? Biz helal para kazanırken kendimizi ispatlamak zorunda kalıyoruz. Şimdi burada dursun bu ledler. Ben size olayı detaylıca anlatacağım dostlar. Evet. Şurada led aslında patlakmış. Buraya bir köprüleme yapmış. Kısa devre yapmış led'i. Lehim doldurmuş. Lehimin üzerine basarak da led'in seviyesine getirmiş ki taşmasın diye. Başka yok. Bir tek bu çubukta burayı kısa devre yapmış. Diğer taraflar temiz. Şimdi bu çubukta ise burada bir tane kısa devre var. Şurada da bir tel atmış. Şurada bakın. Teli görüyor musunuz? Kopardım. Bir tel atmış. Burayı da kısa devre yaparak köprüleme yapmış ve burası komple kavrulmuş. Şimdi bu köprülemeyi yaptığınız zaman şuradan şuraya kadar ayrı yanan bir led düşünün. Burası toplam atıyorum 12 voltta çalışacak. 2 ledi çıkardığınız zaman aradan atıyorum 1.5 1.5 3 volt çıktı. Ne oldu? 9 voltluk bir çalışma voltajına düşmüş oldu burası. Ama hala 12 volt geliyor. Ne olacak? Bunlar daha fazla ısınacak dostlarım. Koruma direnci olduğu için de beslemede ne yapacak? Voltaj buraya stabil gelecek ve burada herhangi bir kavrulma olduğunda da besleme diyecek ki dur çalışma, kapat aç, dur çalışma, kapat aç. Hani ledler yanmadığı için, ledlere tam voltaj gitmediği için anakartımız, mainboard'umuz restart yapmaya devam edecek. Şimdi yeni ledleri bulalım ve gelelim bu işi temizleyelim dostlarım. Ledlerimizi aldım.
Bunların arkasına çift taraflı çekiyorlar. Diyoruz çekmeyin kardeşim. Soğutucuyu engelliyor. İşte vida atma diyor. Ya tamam da metal metale değmesi gerekiyor. Vida atacağım abi. Eksik vidalarımızı da tamamladık dostlarım. Sapasağlam oldu. Soğutucular soğutucuya, metal soğutucuya tam temas etti. İçimiz rahat, kapatabiliriz, toplayabiliriz artık. Evet. Düzeldi mi sorunumuz? Düzeldi. Sorunlar bunlar. Şimdi toplayabiliriz. Büyük hatalardan bir tanesi televizyonun PCB'sini üzerine bant atmak. Burada oksitlenecek bu. Bakın şuraya bant atmak. Bunları temizleyeceğiz. Görüyor musunuz? Oksitlenmeye, çürümeye başlamış bile. Bunlar panel arızasını yapacak. Biz bunu temizleyelim. Evet. Yapışkanlı yerleri tertemiz yaptık. PCB'yi tekrar soğuması için metal kısma değdirdik. Ama nasıl? Bakın. <clears throat> Köşelerden ve PCB'nin izoleli yerlerinden. Kısa devre yaptıracak gibi değil. Bakın şurada kafadan. Gördünüz mü? Burada yine boş bir PCB'de yüzey var. Oradan. Ve yine diğer köşeden. Tertemiz oldu. Toplayalım, test edelim. Evet, işlemimiz tamam. Televizyonumuz hazır dostlar. Açıl susam açıl. Evet. Menü tuşunu falan filan yapsana.
Televizyonumuz hazır. Arka ışık normal tonunda. Tamamdır dostlarım. Ürün teslimata hazır. Evet dostlarım, televizyonumuz testte müşteriye teslim edilmek üzere bekliyor. Şimdi size biraz önce PCB üzerindeki sıkıntılardan bahsetmiştim ve onların vereceği zarardan bahsetmiştim. Tabi televizyonun ledleri çalışınca arıza da ortaya çıkmış oldu. İşte panelde yatay çizgiler atmasının ve ölü piksellerin oluşmasının sebebi bu PCB'lerde oluşan hasar dostlarım. İşte bu yüzden hep ne diyoruz? Doğru hizmeti alabilmek için doğru insanlarla çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.